Kanalıma hoş geldiniz. Fırın Sütlaç'la birlikte baş başayız bugün. Tarife birazdan geçeceğiz ama öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Mis gibi fırın sütlacımız oldu. Hadi siz tarife geçin o zaman. Hoşçakalın. Hepinize merhaba. Bugün fırın sütlaç yapacağız. Onun için malzemelerim bir litre süt, iki su bardağı kadar su, bir çay bardağı kadar pirinç, bir su bardağı kadar şeker, bir tane yumurta, bir tane vanilin, iki yemek kaşığı kadar da e, nişasta kullanacağız. Yıkamış olduğum pirinçlerimi suyumun içine aktarıyorum ve ocağa alıp iyice pişene kadar pişireceğim. Yani pişsin. Yani bir tık böyle e, kalabilir ama çok fazla da kalmasın. Evet, pirinçlerimizi alıyoruz ocağa. Pirinçlerim kaynarken e, sütümü hemen atacağım ocağa. Şöyle yakalım altına. Sütümü ısıtacağım ve üzerine şekerimi ekleyeceğim. Daha sonra da pişirmiş olduğumuz pirinçlerimizi ekleyeceğiz. Isınmış olan sütüme hemen şekerimi ilave ediyorum. Ve bir güzel bunu kaynatıyorum. Hemen arada nişastam ve yumurtamı çırpıyorum. Hazır olsun. Çok azıcık da süt ilave edeceğiz içine. Ve karıştırıp harman edeceğiz bunu. Sonra da sütlacımızın içine atacağız. Pirinçlerim iyice suyunu çekti. Hemen hemen göstereceğim. Şu şekilde bayağı bir piştiler gördüğünüz gibi. Hafif diri kalabilir. Ama suyunu çekene kadar pişiriyoruz ve hemen e, sütümüzün içine ilave ediyoruz ve bunu kaynatmaya devam ediyoruz. Şöyle alalım ve hemen aktaralım. Bu şekilde de bir kaynayana kadar hemen hemen on beş dakika falan kaynatacağım.
Daha sonra da yapmış olduğumuz karışımı ilave edeceğiz ve kaselerimizi alacağız. Evet, sütümüz kaynadı. İçindeki pirinçlerimiz pişti. Ve içine de yapmış olduğumuz karışımı ilave ediyoruz. Yumurta ve nişastamızı yavaş yavaş ilave edeceğim. Tabii ki bir tamperleme işlemi yaptım. Yumurtamın pişmemesi için yavaşça ilave ediyorum. Koyu bir kıvam alana kadar hafif koyu. Gördüğünüz gibi bu yumurta sarısı rengini de güzelleştiriyor tabii ki. Biraz daha sarımsı oluyor. Ama sevmeyen yumurta koymaya da bilir. Bu şekilde de yapabilir. Şimdi hemen vanilyamı da ekliyorum. Güzelce pişirip kaselerimi alacağım. Evet, piştikten sonra güzelce gördüğünüz gibi kıvamını kaselerime aktarabilirim. İçine e, su doldurmuş olduğum kaselerimin içine aktarıyorum. Yani tepsinin altına su koyuyoruz ve fırına atacağız. Mis gibi de koktu. Daha sonra süslemesiyle tekrar buluşacağız. Tabii dökmesem iyi olur ama birazcık da döktüm diyebilirim. Nazar olsun. Şöyle altı kase çıkardım ama küçük iki kase daha çıkar. Ama ben tam dolu dolu yapacağım bunları. Tam altı kaselik tarif verdim size.
Evet, şimdi bunlar iki yüz yirmi derecede fırına gidecek. Üzerine e, ceviz, fındık ve bademimin olmuş olduğu bir karışım hazırladım ben. Böyle seviyorum. Siz ister, istediğiniz, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Dolu dolu olsun. İstediğiniz kadar süsleme yapabilirsiniz. Tarçın kullanabilirsiniz. Yani o size kalmış. Öyle söyleyeyim. Ama ben en çok bu üçlüyü yakıştırıyorum sütlacıma. Sizler de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle biraz antep fıstığı atacağım. İşte size muhteşem bir e, fırın sütlaç hazırladım. Sizlerin de tarifini kolayca yapabileceğiniz gibi e, yapıp benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Ve e, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Like atmayı da unutmayınız. Şöyle de yaparsak daha güzel olacak gibi geldi. Şöyle yapalım herhangi bir yerine. Güzel renk verdi değil mi çilekler? Bence güzel oldu. Siz de yapın. Bu muhteşem lezzetten geri kalmayın derim. Ve işte hazır. Fırın sütlaçlarım. Sizin de gördüğünüz gibi muhteşem. O zaman size afiyet olsun. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.